I need a weapon.
Takım. Takım full defansif savunuyoruz ha. Şu arabayı da çekelim.
Burada mı kalacağız?
Alo.
Alo. Savunuyoruz.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam yavrum. Burada kalıyoruz. Hapşuracağım, hapşuramıyorum.
Araba geliyor.
North'tan araba geliyor. PS7. Arabanın canı az. Ha?
Tepe.
Watch out!
Hı hı. İki yük açısı var. PS7 araba. Oha, nasıl düşmüyor lan?
Ay, evet.
Şurada var bir tane.
Geliyor bize. Evet. Bize Toros kafa atıyor sağdan. Toros geldi bize duvarımıza.
Nak bu.
Bir tane daha var hemen yakın dibimizde. Bayağı itli.
Bu da nak.
Ben adamı kaldırıyorum.
Bu da nak.
Watch out!
Bir nak daha var.
Thank you.
Bir tane ağaçta var. Ağacı görebiliyorsunuz mu?
Marked a location. Help!
Furki can bas Furki.
Deyim.
Görüyorum da
Watch out!
Kaldırmayacağım ha.
AVM vuruyor.
Sıkıntı etmeyin.
Aa sürünme gel buraya. Vuracak.
Nice.
Uzak nak.
Help!
O uzakta bir tane daha var.
Watch out!
Çok geliyor.
Şu ağaçta direkt.
Marked a location.
Deniz biz nakız.
Gelsene bizimkileri kaldıralım seriden.
Satsana kanka.
Adamlar koşuyor. Bakmam lazım. Sen Sasha'yı da kaldırırsın.
Bir dakika. Seni alırım Furkan.
Tuttum ben de Furkan'ı.
Thank you.
Son saniye. Adamlar koşuyor. Bize kafa gelecek. Tersten geldi.
Araba geldi.
Aldım seni.
Evet.
Nice.
Thank you.
Nak.
Başka var mı?
Bunun loot'u niye yok?
Bulamadım. Şimdi loot'u mutu boş ver. Çevrede her yerde.
Watch out!
Onak o McLaren. McLaren nak.
Şu tepe 2 abi.
Watch out! Help!
Ay hayır.
Nak yedim de. O tepeden nak yedim. Ama smoke al. Bir saniye. Ben smoke atıyorum. Abi smoke hiç vuruyor. Gelin abi. Şuradaki ağacı cover yapsanıza.
Marked a location. Help!
Aa.
Watch out!
İkinize nak mı yediniz?
Help!
Ben de.
Aynen öyle.
Hayda.
Ortaya girdik de çok kolaydı.
Dur dur, araca geçebilirsem okeyim.
Abi,
Korkanın çocuğu olmaz. Kanka sıkma bir dakika. Ya soldaki vurdu. Yapacak bir şey yok.
Ah be.
Son takımmış. Kafa geldi. Çevremizde dolanıyor. Dikkat edin. Durdu.
Ben girene kadar çok dışarı çıkmadım.
Nak bir tanesi.
Ya
O da nak. Bir kafa daha geliyor.
çok iyisin abi.
O da nak. Bir dakika reze oturacağım. Bir kafa daha geldi.
Yuh.
Bu da nak.
Çok iyisin abi.
Camdan bakarsa ölürüz.
Kiminle biri konuşuyor ya.
Aslı bağlandın mı?
Bağlanmak üzere herhalde.
Kaan'a smoke atıyorum, onu alabilir misin?
Thank you.
Smoke çekmiyor.
Dur daha oyun açılmadı.
Kaan'ı alsana. Nakların hiçbirini çekmedi.
Kaan
Geldim.
abi tam tersi tam tersi.
Pardon.
Watch out! Thank you.
Hayır. Hangardan yedim. Açıkta adam lan. What the fuck.
Marked a location.
Tamam şu an safe'e geçiyorum. Geçiyorum. Geçtim geçtim. Kafa mı geldi?
Thank you.
Durdu bende.
Tamam.
Evet.
Ama vurma.
Hangar var ya.
Watch out!
Nak bu. Başka var mı?
Ne?
Gördüm
Teyze önümde.
Çok vurdum yani.
gördüm gördüm. Bu da nak.
Çok iyisin abi.
Bu da nak. Dur dur dur, kıpırdama kıpırdama.
Çok iyi.
Alan geliyor ya abi.
Aa, hayatım çıkmamız lazım. Ben seni alamam mı ya?
Yeni alan geldi yani.
Yok yok abi alan geliyor.
Bir dakika şurayı bir.
Bin.
Hayır hayır, alanda kit basacağız. Çıkmasaydın. Aşkım çıkmasaydın.
Ay, gazdan çıkayım dedim.
Dur dur. Bir sürü loot var burada. Ben bütün kitleri alır basarım, en son çıkarım.
Ben atarım sana. Ben safe'im.
Aşkım safe olsan da kaldırsam şey düşeceksin geri.
Alanda değilim ki.
Biliyorum işte düşeceksin geri diyorum, onu söylüyorum.
Alan dışındayım demek istiyorum.
Ha.
Gaz yemiyordum.
Deniyorum ya. Yapacak bir şey yok baba.
Ay gazlıyormuş.
Vurma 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 vurma. Bir daha atma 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 atma.
Our vehicle is smoking.
Tamam tamam biliyorum.
Bu hangardakiler kim bize bakıyor yani.
Smoking smoking.
Ay patlayacak patlayacak.
Ölüm sürüşü.
Aa, tuşlar basmıyor. Çaktırma çaktırma.
Bakın güzelliği.
Ben buraya gelmedim gibi.
Yok.
Adam önümde çok açık. Hepsi çok açık.
Biz aslında yok.
Nasıl düşmüyorsun?
Aa canı bir.
Ah be. Arabayı tutayım da nereye gittim? Araba patlamadan şükür aldım. Çok iyi.
Çok iyisin abi.
Benim de araba yok. Abi koş ağacın yanına çekme kendini. Koş koş.
Kanka bir sal. Salın.
Solunda onlar da çok 3 kişi falan gördüm.
Şu taşa kadar smoke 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 smoke.
Sola dikkat et abi.
Biliyorum. Taşa geçersem bitiririm işi. Sakin ol, sıkma. Gördüm bak o soldakini de.
Araba kenarı. Onda da AVM var.
Yatmıyor değil mi burada? Mecbur agresif oynamak zorundayım. Gittim. Ya arada kaldım ya.
Harika.
Niye o move attıysa o adam, o beni arada bıraktı.
İyiydi iyiydi.
Şeyi kaldırsanıza. Kaan'ı. Planör mü?
Their vehicle is smoking.
Planörün canı az.
Thank you.
Shelter kapağında da duran var. Dikkat edin. Bir araba daha geliyor. Karşıya aldılar. Onu görmedik, bunu görmedik. O bedava çatıya çıktım. Mac geliyor bize.
Garaja kafa geldi bir tane.
Bir canı var kırmızı Mac'in. Nak biri. Diğeri nak olmadı. Bir nak daha var. Yalnız bedava çatıya çıktım ha.
Atlamadım Nate geri nasıl bırakıyor ki çekince?
Önümüzdeki ev dikkat abi.
Allah Allah, nak yedim. Oğlum adam drive-by'dan akladı. Kafa geldi bize. Kafa geldi. Kafa geldi. İçeride. Sol dış. Sol dış. Geldi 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 geldi. İçeride de var.
Canı az ya.
İçeride de var. Sol dışta da var.
İçeridekini yemedim.
İçerideki çıktı. Sol, dışarı dışa dış dış duvarın solu. Duvarın solu.
Bir canı var. Bayağı hit attım.
Helalsin be sana. Helal lan.
Asıl bana helal.
Kaan'ı kaybettik ya.
Ben çok hit attım ona.
Bir şey.
Araba. Aha. Lan benim kilime ne oldu? Lan İnce. Çaldırdım bir de kilimi İnce. İnce çok güzel vurdum seni ha. Gelir şimdi yoruma.
Soldan dikkat et şu.
O kill de çaldırdık galiba. Bir tanesi bize geliyor. Attı arabanın arkasında. Bize de kafa gelecek. Ayık olun.
Abi direkt hangarlara kafa atak mı?
Aha. Oha. Hangar boş mu? Hangarın bir çevresine dolanacağım. Sanki boş gibi gördüm. Dolu. Ya beni takip et, takip et, takip et. Direkt beni takip et. Full follow yap.
Kulübeyi alabiliriz.
Kulübeden adam çıkıyor.
Aa, adam geldi.
Adam çıkıyor, çıkıyor, çıktı. Gelsenize bana doğru. Smoke'um var 3 tane. Smoke oyunu yapalım.
Tek adam yanında.
Oy. Sağ öldü. Kırmızı McLaren öldü.
O bir daha var abi sağda. Dikkat et de ona.
Önünüzde adam ağaçta.
O baygın. Fazla bir tane daha var abi.
Gençler yardım lazım. Şey şarkısı. Önümüzde iki tane adam var aracın yanında. Smoke atıyorum. Açılsın oynayalım. Açıldı ilk smoke.
Candayım ben abi.
Sana kim sıktı be?
Smoke içi taradılar adamı ya.
Canım bir de alan geldi ya.
Gaza düştü.
Atıp sürükleneceğim bir. Ben basarım ya. Hep millet basıyor. Biraz da biz basalım. Oğlum alan niye vurmuyor lan?
Kesin bunu yaptığım için basamayacağım diyeceğim. Yok basarım ya. Ben adamdan var ya 6 tane medkit buldum. Tutmuş. Toplamış arkadaş. Hangarın çatısı alandan çıkmadan olmayacak. Alandan hızlı mı sürükleniyor? Sanırım hayır. Ya da evet mi? UMP olsun elimde.
1v4 müsün abi yoksa ayrı ayrı mı?
Ha, bilmiyorum. Hiç takip etmedim ki. Bu çatı alandan çıkmadan ben 1v4 değilim.
Aa. Aa, canı bir alan ölür o.
Öldü öldü. Ana. Kazandık lan.
Ay, çok iyisin abi.
Nasıl? Defeat yazıyor lan, ne alaka?
Direkt kafa gelecek abi.
Ha onun. Geldi. Nak.
Tersten de kafa geliyor.
Bir tane daha geldi. Tersten kafaya döndüm.
Canı la bunun.
Birisini nakladım.
Nak mı o?
Dış duvarda.
Kulübe de var, kulübe de var.
O da nak.
Arkamız kulübe.
Ya.
Bir canı var kulübenin.
Şey içeride değil mi o? Tamam.
Neyse hadi aslanım. Neyse abi her yerden bir şeyler geliyor. Utilitiler yağıyor. Yandım.
Çok iyisin abi.
Az senin nerende adam?
Evim.
Girdi. Nice. Kulübede adam var galiba.
Marked a location.
Sağ dış, sağ dış, sağ dış. Neyse abi sağ dış.
Arka arka. Arkadan ha.
Oy.
Dış duvarda şu an.
Kulübe.
Sürüyorum.
Sür sür sür. Sollu çık direkt. Şöyle sollu gel. Benim gibi acele etme. Kayanın önünde safe alanımız var.
3 araba cover yaparız.
Benim bak önümde adam yatıyor. Yo, arabada geldi adam. Solda da araba var.
Benle beraber araba, solda da araba var.
Oğlum bana niye blok attın?
Ya burası çok dolu.
Birinin arabada yatıyor mu? Ne yaptı o?
Yok sağında yatıyor. İşaret düştü bak.
Birini ezdim.
Nade atıyorum ona.
Diğerini de ezdim.
Aslı nade attım oraya.
Ezdim.
Nice'sın. Geliyorum.
Çeltik'in o açıya doğru geçsek daha iyi gibi değil mi Çeltik?
Sizin önünüzde bir tane nak aldım.
Nice.
Gel benim burayı ye.
Gel gel gel, Çeltik'in açıya gel.
Geliyorum, kit bastım.
Sol önümde adam var yüksek ihtimalle.
Gördüm, balyada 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 yatıyor.
Bak marka attım.
Öldü.
Onun balyaya süreyim mi?
Yok yok yok. Burada alanımız bayağı var.
Marked a location.
Çimenlere dikkat edin. Yatan olabilir.
Soldan araba sürüyor. Sol balyaya drone oldu.
Az önceki aracın patladı balya mı?
Marked a vehicle.
Abi bir arkası.
Alanın ortası bende.
Ben bu soldakini agres yaptım. Neydi atacağım?
Ben de alacağım sana.
Yerde yatıyor olabilir o ya.
Biri turuncu evlere girdi şimdi.
Kaç kaldı? 4. Evdekiler olabilir. Canlı o. Ev çıkıyor ha.
Kulübe içi.
Ev solumuzdan çıktı bir tanesi. Ha? Evin sağ ev içi.
Sağ evde. Benim olduğum evde. Çıkmasını bekliyorum. Yattım.
İçeride yine. Nerede lan?
Ve
Bir tane daha var. Evden çıktı.
Bunlar yatıyor
Öldü.
bir canım var.
kesin.
Nice.
Ha.
Çok iyisin abi.
Oh be, ne güzel win aldık.